Arkadaşlar merhabalar. BuraxlerCr kanalına yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Arda arkadaşımla 2-2 gireceğiz. Top desteğiyle 2-2'de <laughs> orospu çocuklarına karşı mücadele edeceğiz. <laughs> Bakalım nasıl maçlar yapacağız.
Hadi bakalım.
Nasıl insanlarla karşılaşacağız. Gördüğünüz gibi destem böyle.
Ben hemen sana davet atayım, benim destem de görünsün.
Şöyle hemen...
Görünmüyor mu?
Sikeyim. Görünmüyor.
Yani klana attığım için görünmüyor.
Şöyle hemen başlayalım.
Neyse, maç içinde görürler zaten.
Ben Mega Şövalye, kendisi Pekka oynuyor. Güzel sinerjili desteler oynuyoruz. Karşımıza Arap geldi. Şöyle hemen bir domuz minicisi atalım. Hemen de iyi oyundu diyelim.
Araba şöyle bir emoji basabiliriz. Golemciymiş. Bir tık counter'ız bu arada. Evrimli Pekka, evrimli Mega. Şöyle fişekçiyi şöyle bir şunu atabilirim.
Çok güzel. Elimizde kart yok.
Elektro ruh atıyorum. Pekka'm var, sıkıntı yok, savunuruz onu. Atmana gerek yok onu bence. Şeye, cadıya bir şey atabilirsin. <laughs> İlla çıkacak oyun ya.
Yani atacak başka bir şey yok. Tomruk mu atayım diye.
Tamam. Oraya şimdi şunu atıyorum.
Güzel güzel hasar vurduk. Depremleyelim böyle.
Hemen bir şey, özellik bastım. Çok güzel. Depremi keşke kuleye doğru atsaydım. Onu keser Pekka.
Ananı sikeyim ya.
Gider kuleye vurur.
Tomruk yerine domuz mincisine <laughs> Tesla attım ya. Elimi ayağımı sikeyim ya.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben 1v3 atıyorum şu an. Hiç sorun yok. <laughs>
<laughs> Neyse, Tesla en azından yavru ejderi kesti.
Tamam. Bir boka yaradı en azından.
Keşke. <laughs> Keşke.
Ben hemen sarmaşık atayım mı şuna?
At da pek bir işe yaramaz ya.
Keşke sen depremi ona saklasaydın. Tamam, bir dahakine bilmiyorum.
Niye iki kere vuruyor? Nerf mü geldi buna?
3 kere vurmadı mı?
Şöyle hemen bir domuz minicisi atalım.
Ben de tersten şunu basayım. İksir harcarlar daha fazla.
Mega şövalye geldi. Neyle savunacağız onu? Prens var elimde.
Mega Şövalye benim Pekka'm döndü.
Prens var elimde benim.
Dönmemiş. Birazcık 3 iksire ihtiyacım var. Biraz savunursam.
Tam savunduk ya.
Tamam, güzel. Pekka kesiyor muymuş? Prens kesiyor muymuş?
O vuracak bir kere. Hatta iki kere vuracak.
Vursun, sorun yok. Bir kere vuruyor.
Bir kere vuracak.
Hı hı.
Tam prensi savunmazlarsa
Tamam, güzel. Ben arkadan Pekka'yı bırakıyorum. Oraya bir iskelet ordusu atarsam.
tamamdır.
Fişekçiye varil attım. Değmedi. Çok güzel.
Bari hasar verseydi.
Sarmaşık attım.
Elektro büyücü atıyorum. Elektro ruh atıyorum yarasalar için. O niye ölmedi o şey orada? Boss hariç.
Bilmiyorum.
Şöyle bir yavru ejder bırakalım. Hiçbir şey olmuyor adamların attı. Güzel savunduk bu arada.
Hemen sağdaki iksir toplayıcısına bir deprem bırakacağım.
Bırak depremi. Savunamayacaklar zaten diyecektim için. Yavru ejder aldı kuleyi sanırım.
Amına koyayım, defansif golem attı adamlar. Şöyle bir
Sorun yok. Pekka ölmedi. Pekka can alır mı ondan? Almadı. Şöyle bir varil sallıyorum oraya. Ters ölmesin diye. Güzel, onu da kesti. Bir Pekka daha döndürdüm.
ben de önüne bir evrimli mega bırakayım. Zaten hani bu atakta bile alamazsak hani maç yüksek ihtimal kazandık.
Yani deprem bile döndürsen kazanıyoruz zaten.
Arkasına bir evrimli okçular. Çok güzel.
Şöyle evrimli yavru ejder attım.
Çok güzel.
Varil atıyorum.
Hemen bir domuz binicisi.
Ve bitti. Sanırım. Aynen bitti. O birinci zaten.
İyi oyundu.
Kim vurdu? Okçular mı vurdu kuleye? Okçu vurdu sanırım. İlk maçımızı kazandık.
Hemen tebrik ettik arkadaşlarımızı. Arapları. İkinci maçımıza geçelim arkadaşlar. İkinci maçımızı buldu. Pietro ve The Xavi geldi karşımıza. İkisi de 9 yıldır oynuyormuş.
Sıkıntı yok.
Bakalım.
Ben de 9 yıldır oynuyorum. Şöyle de varille başlayalım.
Prens atalım.
Ruh atayım. Ruh da dönsün. Sarmaşıktan tek yemiyordu sanırım yaşlı cadı. İlk geldiğinde tek yiyordu galiba.
Evet, iki kere vuruyor artık.
İki kere vuruyor, bayağı bir nerf yemiş. Sol tarafa atabilecek bir şeyin var mı?
İskelet ordusu var.
Tamam. O zaman sağ tarafa elektro büyücü atıyorum. Ben fişekçiyi kesti.
Amını sikeyim ya.
Sıkıntı yok, yine vurmadı. Bir tane vurdu.
Sıkıntı yok. İskelet ordusuyla atağa çıktık.
Ben de attım. Eyvah. Tamam, hala çok güzel. İkisi de biniciye vurdu. Koçbaşı kulede. Harika.
Çok güzel.
Balıkçı 31 çekti orada, gördün mü balıkçıyı? Nasıl ağlıyor? <laughs>
<laughs> Bunu sikeyim ya.
Bak gene 31 çekti bir de burada. Balıkçı vurmasın yalnız. Balıkçıyı niye vurdurttun?
Çok güzel o şey çalıyı da şey yaptı.
Balıkçıyı vurdurtmasaydık keşke.
Elimde hiçbir şey yoktu ki, okçular mı atacak?
Tamam, sorun yok. Sarmaşık atıyorum fişekçiye.
Ölsün orospu çocuğu artık ya.
Tamam.
Soldan hasar vurduk ama sağdan saldıralım. Çünkü sağdan çok hasar yedik.
Aynen. Aynen.
Ben okçular evrimi döndürmek namına ve okçular bırakıyorum.
Tamam.
Orospu çocukları niye emoji atıp duruyorlar?
Kudurmuş olabilir ya.
Götlerinize gireyim ya.
Hakkı bıraktım. Önüne bir mega falan atarsan iyi olur.
Prensim var, megam yok ya hala elimde.
Tamam. Bu balıkçı
Balıkçı 31 çekmiyor kim? <laughs> Amına sikeyim balıkçı.
bir tık sinir etti.
Hemen evrim iskeletlere bir şey. Tomruk.
Pekka nasıl eridi orada hemen? Fırına eridi sanırım. Ruh. Oraya bir altın şövalye.
Amına sikeyim. Mega geliyor, mega geliyor.
Keşke söyleseydim atmazdım.
Neyse.
Onların ikisini varille kesiyorum ben. Mega'yı neden oraya attım peki?
Kafalarına atağa çıksın diye.
Götünün damarını sikeyim kanka. <laughs>
Ama nasıl öldü ya o?
Kraliyet de mi kuleye aldı oğlum?
Nasıl öldü ya? Nasıl öldü ya?
Mega'yı niye oraya attın?
Nasıl öldü?
<laughs>
Ben
Atacağım Mega'yı sikeyim kanka.
<laughs> Ben dedim ki solu savundu amına koyayım altın şövalye dedim. Gerek duymaz.
Kusen atacağın çarpmanın amına koyayım kusen. <laughs>
<laughs> Pekka can alsın oradan.
Atacağım. 3 taç yedik iskele bir iksirden.
<coughs>
Oh, iyi tamam çıktım.
Evet abi, çok güzel bir maç yaptık.
Baya güzel bir maçtı.
Balıkçının anasını sikeyim ya.
<laughs> Balıkçı biraz counterladı aynen. Hemen yeni maçımıza geçelim.
Hemen 3. maçımıza geçelim.
Bu da son maçımız olsun.
Aitor ve Mar geldi karşımıza arkadaşlar. Yani Mar tam bir orospu çocuğu ismi. <laughs>
Şöyle bir ruh bıraktım. O da bıraktı.
Yani bir okçu.
Bırakalım ana kule açsın ikisi de. Neyse açmayacak. Bizimki açacak sanırım. Önüne bir şey atayım. Şöyle bir sarmaşık atsam oraya. Sarmaşık bayağı bir nerf yemiş sanırım.
Bence yemeliydi. Onu bir prensle tutacağım ben.
Ben şu altın şövalye atmıştım. Hemen özellik basıyorum biniciye de vursun. Çok güzel ruha da zıpladı. Güzel savunduk. Bir özellik daha basabilirsem.
Kontrol yapacağız. Altın Şövalye'nin özelliği gelirse çok güzel olur.
Bir özellik daha bastım.
Harika olur.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Cadı da öldü.
Cadı da öldü. Prens kuleye vurur sanırım.
Amını sikeyim ya.
Cadı ölseydi çok iyi olacaktı.
Neyse en azından hasar olarak öndeyiz.
Tamam. Pekkam var elimde.
Mega Şövalyem var.
Bekleyelim mi saldırmalarını?
Olur.
İksir zaten yavaş doluyor. Ama fazla da iksir bekletmeyelim.
O zaman şöyle bir
Şöyle bir atayım. Bir ruh atayım ona. Tamam. Ona bir deprem falan. Hem kuleye vurup hem dartı kesebilirdim aslında.
ben Mega Şövalye atacağım oraya.
Tamam, ben solu tutacağım. Sen sağı tut.
O anasının amından kuleye vurursa ama arıza çıkar oyunda. Neyse ikinci roketi atamadı.
Sarmaşığım var. O şeye vuracak hani. Koçbaşına.
Mega Şövalye sakat kaldı.
Altın şövalye atacağım.
Mega Şövalye sakat kaldı. 31 çekti orada.
Sıkıntı yok. Özelliğim var ama bastırtmıyor.
Yine de iyi, sorun yok. Güzel bir sarmaşık attım, izle. Gördün mü sarmaşığın güzelliğini?
Evet, harika bir sarmaşıktı.
O sarmaşık sayesinde şu an kuleyi aldık. Muazzam bir sarmaşıktı.
Evet.
<laughs> Evet, 3 taca gidiyoruz.
Tebrik ediyorum. Arda'yı tebrik ediyorum bu sarmaşıktan dolayı.
Bir sarmaşıkla 3 taç attık.
<laughs>
<laughs> Bir sarmaşıkla 3 taç attık gördüğün gibi.
Şöyle hemen o Dart Goblin'i öldürelim.
O ölmez ama. Ölüyor mu? O kadar slow duruyor mu direkt?
Şöyle evrimli okçular.
Güzel bir elektro ruh attım. Oraya çok güzel bir elektro büyücü.
Onu sikeyim. Çok harika.
Muazzam oynuyoruz.
Ortadan iksirim dolarsa bir mega şövalye bırakmayı planlıyorum. Şöyle tam şuradan.
Şöyle bir koçbaşı attım. Bırak. Ben de muazzam bir sarmaşık daha attım oraya.
Uf.
Bu sefer gerçekten güzel bir sarmaşık oldu.
Ne oluyor?
Kuleye vursaydı çok güzel olacaktı.
Koçbaşı kulede.
Mega da kulede. Dart da öldü. O kuleyi de aldık. Pekka atıyorum.
Şöyle mini Pekka'yla
Evet.
vurmasın o kuleye.
Kolay bir maç oldu. Hasar bile yemedik neredeyse.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, son maçımızda da kazandık.
Tebrik ederim rakibi. Güzeldi bence.
Yani siz de lig ve kupa kasmaktan sıkıldığınız zamanlarda böyle arkadaşınızla böyle Pekka Mega Şövalye desteğiyle, sinerjili destelerle girip oynayabilirsiniz. Gerçekten çok eğlendiriyor insanı. Bugün oynadığımız maçlar hakkında ne düşünüyorsun Arda?
Güzeldi.
Evet.
Domalttık, kolaydı. Bir maç kaybettik sanırım.
Evet, ikinci maçta 3 maç oynadık zaten.
Aynen.
<laughs> Evet.
Olsun, bir şey olmaz.
Bir maçta attığım <laughs> Mega Şövalye yüzünden kaybetmiş olabiliriz.
<laughs> Olsun, bir şey olmaz.
Yapacak bir şey yok o yüzden. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.